Evet dostlar, hepimizin, herkesin doğduğu bir gün vardır. Hatırlanıp durur her yıl. Biz de öyle işte. Doğum günü. Doğum günü dedik ve bir şeyler karalayalım istedik. İçimizden gelenleri, hisleri dizelere döküverdik. Bir bir dizelere döküverdik. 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 ŞiiRLERiMiZ ve BiZ. Doğum günü. Doğum günü. BiZiM ŞiiRLERiMiZ ve BiZiM GÖNÜL SARAYIMIZ. İlk önce doğmak, sonra yaşayıp doymak, elden geldiğince ve ardından ise doyasıya yaşayabilmek, becerilebildiği sürece. Ah, yaş yine ilerledi, hayatsa bir kerti daha yedi, bugün de işte. Bir kordu kaplar içini ister istemez, artık şimdilerde düşününce. Çözemedim, sevinip üzülsem mi bilmem ki, o doğum günü gelince. Çözemedim, sevinip üzülsem mi bilmem ki, o doğum günü gelince. O doğum günü gelince. Doğum günü gelince. Gelince. ŞiiR köşesi, acıların, dertlerin, duyguların sesi. Gizemlikartal Ramazan Kocapınar iftiharla sunar.
Bugünlerde ne varsa saç hepten ağarmış, birden ağrı sızılar başlamış. Acılarla geçiyor artık günler, bir bir günlük doktor kapısı aşındırılırmış. Kimin de dönüp de bakınca ardıma ne güzellik yaşayıp sevinçler sarmış. Bazen de onca gam dertlerle dolu günler, oysa nice kederler de yaşanmış. Çözemedim, sevinip üzülsem mi bilmem ki, belli değil doğum günüm gelmiş. Çözemedim, sevinip üzülsem mi bilmem ki, belli değil doğum günüm gelmiş. Doğum günüm gelmiş. Doğum günüm gelmiş. Evet dostlar, dertlerin, duyguların, acıların, sevdaların, değerlerin, ayrılıkların adamıyız biz. Onlardır bizim kederimiz. Onlardır bizim kederimiz. Çok şeyler bitti, yaşandı. Onca sayısız günler, aylar artık gerilerde kaldı. Bazen az da olsa sevaplar bulunsa da ağır basmakta hayatın günahları. Sorup dururum ara sıra kendimce. Acep bu beden mi kaldıracak bunları? Ümit odur ki güzelliklerle geçsin hiç değilse ömrümdeki gelecek yaşantı. Çözemedim, sevinip üzülsem mi bilmem ki artık o doğduğum günün anı. Çözemedim, sevinip üzülsem mi bilmem ki şimdi o doğduğum günün anı. O doğduğum günün anı. Doğduğum günün anı. Evet dostlar, doğuyoruz, doyuyoruz, yaşıyoruz, kimi zaman eziyor, bazen de üzüyoruz. Ama inanın biz hayatın değerini hiç mi hiç bilmiyoruz. Hiç mi hiç bilmiyoruz. Saplantıdayız, takıntılıyız, durmadan ilerliyoruz. Durmadan ilerliyoruz. Yine de insan olduğumuza sevinmeliyiz. Yürek kıpırtılı, heyecanlı bir tutku. Oysa hiç de karamsar olmayıp yitirmemek lazım tümden olanca umudu. Böyle mi geçmeli o hayat? Bilmem acep bizden istenilen bunlar mı, bu muydu? O yaratan ki doğdurup, doyurup yaşatıp sonrasında birden öldürüveriyordu. Birçoğu nice doğum günü yaşarken kimine ecel tam doğum günü yakalıyordu. Çözemedim, sevinip üzülsem mi belli değil. Bir doğum günüm böylece geçiyordu.
Çözemedim, sevinip üzülsem mi belli değil. Bir doğum günüm böylece geçiyordu. Doğum günüm böylece geçiyordu. Böylece geçiyordu. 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 Doğum günleriniz mutlu, umutlu, velhasıl kutlu olsun dostlar. Doğum günleriniz kutlu olsun, kutlu olsun. Doğum günü. Bizim ezgilerimiz ve bizim şiirlerimiz.
Geldi geçti hayal gibi düş gibi. Yanarım da ben ömrüme yanarım.
Evet dostlar, doğum günlerimizi o bir başka özelliği olan anı sevinç içerisinde geçirirken bir yandan da anlattıklarımızı şuurlu bir şekilde hissedebilmeniz temennisiyle. Hepinizin doğum günleri mutlu, umutlu, kutlu olsun. Yürekten dileğimiz umut ve hayalleriniz gerçek olsun. Her şey gönlünüzce olsun ve kalbiniz imanla dolsun. Yolunuz aydınlık olsun, ışığınız ise hiç mi hiç sönmesin. Hepiniz sevgiyle kalın ve de hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Doğum günü. Yazan, okuyan ve hazırlayan Ramazan Kocapınar. Sevgilerle, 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 sevgilerle.